RuLingGame'den Zöşe bugün arkadaşlar Sky Factory serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Birazcık oynadım ben hani e, videoya hazırlık amaçlı ve gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. Hemen daha fazla su toplamak için de arkadaşlar barel yapmak istiyorum yani, ama bir dakika e, ve az kalsın ölüyordum hani e, az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Dedim hani e, ağaç ağacın üstü orada şey yapıyordum, shift basıyordum ve hani ağaç bir büyüdü arkadaşlar, ağacın içinde kaldım ve az kalsın ölüyordum, e, hatta ölecektim. O yüzden game mode'a girmek zorunda kaldım. E, öyle kurtuldum hani, onu da size söyleyeyim, cidden az kalsın ölüyorduk yani, cidden e, çok kötü oldu. Hani ben öyle bir şey olacağını hiç beklemiyordum abi. Orada ağacın içine girdim ve çak diye ağacın orada kaldık, bir türlü çıkamadım yani. Son anda bir buçuk kalple kurtuldum. Ee, şöyle adayı da birazcık büyütelim arkadaşlar. Yağmur yağıyorken e, biz de toplayalım yani bayağı bir. Çünkü su önemli olacak arkadaşlar. Bu bölümde de cidden çok efsane, çok manyak şeyler yapacağız yani. E, umarım beğenirsiniz. E, videoyu da beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden güzel bir like patlaması bekliyorum yani. E, şöyle şu elmayı da yiyelim. E, karnımız doysun arkadaşlar. İlk bölüm beğenmişsiniz ve hani bana bilgi verenler, tavsiye verenler olmuş. Kendilerine çok teşekkür ediyorum yani. E, onlara da sağ olsunlar. Onlara da uyguladım zaten. E, şimdi e, yağmur yağmaya devam etsin. Şunu koyacağım da abi, bir tanesine e, şey olmasını istemiyorum. E, ne denir ona? E, su dolmasını istemiyorum. Böyle kapattım abi direkt. E, tamamdır, böyle kalsın bu. E, gerçi böyle çok kaba durdu ama neyse, şu anlık kalsın. Zaten birazdan yağmur biter. Sesini de şöyle birazcık açalım yağmurun abi. Yağmur sesini de duyalım. Ne diyorsunuz? Aa, hiç gelmiyor. Heh, tamam, birazcık şimdi geliyor. Yağmur sesi de hafif arkadaşlar. İyi olacaktır. Şöyle neler topladıklarımı göstereyim arkadaşlar. on tane toprak, taş, bayağı bir ip topladım. Ee, ve gayet güzel oldu. Ve e, canavarlar doğabiliyorsunuz geceleyin. Şu an bir tane torçum var. Onun için de arkadaşlar F yediye bastığınızda böyle canavarların doğacak yerleri gözüküyor. Bunu yine yorumlarda yazmışsınız. Teşekkür ediyorum. Ee, bunun için de ne yapma, ne yap, ne yapma, ne yapacağım biliyor musunuz? Konuşamadım abim. Vallahi cümleleri bir araya getiremedim. Arkadaşlar bunun için de yine yorumlarda arkadaş sağ olsun ne yapacağım hepsini yazmış. Bunun için de arkadaşlar slab yapıp buralara koyacağım ki e, slab'de biliyorsunuz canavarlar spawnlanmıyor. E, bu F yedi olayı da cidden çok güzel. Bak F yediye basıyorum gidiyor abi. F yediye basıyorum geliyor. Cidden çok güzel ama daha sadece bu yok. Bir tane daha bir şey var arkadaşlar. Fakat hala videoyu beğenmediyseniz mutlaka beğenin arkadaşlar. Vallahi bir destek olun ya. Bir destek olun, gücünüzü göreyim. Aa, yetmedi slab. Slab yetmedi abi. Bayağı bir slab'e ihtiyacımız varmış demek ki de odunum da fazla kalmayacak abi. E, tamamdır. E, bu bölümde arkadaşlar adayı da büyüteceğim artık. Çünkü burası ne böyle küçücük yerde takılıyoruz. Baksanıza ağacın içine falan giriyorum. Adayı da büyüteceğim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Tamam, şu anlık artık hiçbir yerde canavar doğamaz gördüğünüz gibi ve bayağı da yağmur da yağdı. E, şey yaptık yani. E, suyu topladık. Achievement'ımıza bir bakalım. Achievement book arkadaşlar. E, şunu işaretledim ben. Videodan önce işaretledim. E, bir önceki bölüm sonunda yapmıştık e, cobblestone'u. E, şeyde yağmur suyu da topladık arkadaşlar ve e, şunları falan da yapmaya çalışacağım. Hammer falan yapacağım, çekiç yapacağım, onları da yapacağız arkadaşlar. E, şimdi evet, ikinci özellik ise bakın şimdi ağacı ben nasıl kıracağım arkadaşlar. Oo evet, çok efsane değil mi? Evet, ağacı hemen tek şeyle kırıyorum arkadaşlar. Bu modun adı da e, Vein Miner modu, yanlış telaffuz etmiyorsam. Ben bu modpack'te var olduğunu biliyordum, videolarda görüyordum. Fakat hani benim indirdiğimde yok sanıyordum arkadaşlar. Fakat hani kendi seçmen gerekiyormuş. E, ben de kendim seçtim ve e, kurdum yani. Bunu cidden bayağı bir e, güzel oldu. Artık iki saat uğraşmayacağız abi ağaçları kırmak için. Direkt pat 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 diye halledeceğiz. Cidden çok efsane olmuş. E, Teşekkür ederim yani önerileriniz, tavsiyeleriniz için, bilgileriniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Daha başka önerileriniz, tavsiyeleriniz varsa da dediğim gibi yazmayı yorumlarda unutmayın. Ee, oha yetişemiyorum arkadaşlar. Manyak ağaç oldu. Bir dakika. Hemen önce şunları bir kıralım. Cidden manyak manyak ağaçlar olmuş. Oha. Ne oldu? Sapling'i kırdım. Aa bir dakika. Oluyor mu öyle? Aa. Abi efsane. Arkadaşlar bir dakika, tamam. Benim hiç sapling'i falan da kırmama gerek yok. Bu direkt hepsini yok ediyor. Of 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 efsane. Bakın bunu bilmiyordum harbiden. Bunu bilmiyordum ve buralarda da canavar doğacak. Hemen buraları da kapattım. O, e, az önce ağaç var diye olmuyordu ve burada da solucan var. Sen de gel bakalım solucan. Hemen tekrardan krok yapıyorum arkadaşlar. Cidden bununla her tarafı istediğimiz gibi kırabiliyoruz. Ben hani timer mod gibi sanıyordum sadece. Cidden efsane manyak bir şeymiş bu ya. Harbiden baltamız da gitti. Bir tane de balta yapacağım kendime. üç tane krok yaptık. Ee, bir tane de şöyle balta yaptık mı? Tamam arkadaşlar. Ee, yağmur da harbiden bitmedi gitti. Bayağı uzun sürdü. Yani tabi arkadaşlar böyle kırıyorsunuz. Aa düştü. Düşme olayı kötü oluyor. Birazcık o sıkıntı. Ama hani e, şöyle de bir şey var ki e, bir dakika hemen şuraları şey koyalım. Oha bayağı bir sapling'im var. Ee, şöyle de bir şey var ki arkadaşlar. Ne diyecektim? Hani kırıyorsunuz ama gördüğünüz gibi canı da ona orantılı gidiyor. Normal e, timer modda öyle değildi sanırsam yani. Evet tamam, saplingleri koyduk arkadaşlar. Şimdi e, bu bölümde yapacaklarım arasında bir tane de yatak var. Hani yatak yapalım ki gece oldu mesela, uyuyalım yani. Hemen yatağı da şöyle pat diye yapıyoruz arkadaşlar ki yanlış koydum uzun zamandan beri survival oynamayınca böyle oldu. Oha nereye açtım ben? Heh, tamam. Yatağımızı da yapalım ve yatağımızı da bence şuraya koyalım şimdilik. Yani ne diyorsunuz? Aynen şuraya koyalım arkadaşlar ve uyuyalım. Gündüz olsun. Ee, cidden bu bölümde efsane olacak dediğim gibi e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi e, ne yapalım ne yapalım bir. E, evet yağmurda e, şey oldu arkadaşlar. Öncelikle birazcık adayı büyütmemiz lazım. Şunların hepsini şöyle çevir arkadaşlar ve evet bir tane e, bunlar tabi bu slableri böyle koyup duramayız arkadaşlar. Onun için peki çözüm yolu ne olacak biliyor musunuz? Önce adayı büyüteyim, ondan sonra çözüm yolunu da göstereceğim. Aman aman boş tarafa koydum, bir dakika abi. E, şuraya şöyle şimdi kırıyorum. Zaten gündüz oldu artık, canavarlardan pek sıkıntı çekmeyeceğiz yani. Akşam oldu mu yatağımıza uslu çocuk gibi biz yatarız abi. Çok fazla zorlamayız. Adayı birazcık da dediğim gibi bir genişletmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü küçücük çok sıkıntı oluyor. Birazcık büyük olması daha iyi olacaktır. Şöyle büyütelim arkadaşlar. Ama odun birazcık daha lazım olacak tabii ki de.
E, odunum var mıydı benim? Yokmuş ya odun, Allah Allah. Aa, odun geldi kendiliğinden envanterime. What the... Vardı herhalde, direkt envanterime otomatik olarak geldi arkadaşlar, anlamadım yani, öyle bir şey olabilir. Şunları hemen hızlıca yerleştirelim. Bu seri cidden hoşuma gidiyor benim vallahi, çok güzel bir seri, İnşallah sizler de beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Benim gayet hoşuma gidiyor, gayet keyifli çektiğim seriler arasında güzel bir mod paketi. Sizlerin de umarım hoşuna gidiyordur yani. E, tamamdır, şimdi şunları da kıracağım artık arkadaşlar. Çünkü artık bunlara ihtiyacımız olmayacak. Neden ihtiyacımız olmayacak? Çünkü Cobblestone'da yaptım ben. E, Cobblestone'dan arkadaşlar fırın yapacağız kendimize. Ama öyle bildiğimiz fırın değil. Çok farklı bir fırın yapacağız. Cidden bayağı efsane olacak. E, şunları şöyle kırıyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı bayağı bir bunlar kötü duruyor. E, bunları kırmamız daha iyi olacak. Ve şunu bir yukarı daha falan koyamıyoruz. Böyle direkt kapandı arkadaşlar. Bakalım bir dakika bir. Aa, içine su girmiş abi birazcık bunun. Bir dakika. İçine birazcık su girmiş, yine de kırdım bakalım. Tekrar koyunca su oluyor mu? Olmuyor. Tamam, güzel. Ee, bunu nasıl koyabiliriz biz? Ee, bir dakika bir şöyle bir, bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle yaptığımızda aynen tamamdır oldu. Ee, içine su dolmasın çünkü bunu tabii ki de kullanacağız yani. Mesela hemen şöyle yapalım. Ee, birkaç tane daha bundan yapmam lazım ki, çünkü bunların hepsi su oldu artık. Ee, toprak yapabilelim arkadaşlar. Tamam, şunları kırmaya devam edelim. Ha, direkt Vein Miner modunu kullanalım say. Unuttum bak. Vallahi yine unuttum arkadaşlar. Direkt sizi bekletiyorum, kusura bakmayın. Hemen pat pat diye manyak bir şekilde kıracağız artık bu modda. Ve birkaç tane daha mod gördüm. Onları da eğer isterseniz yükleyebilirim. Ne diyorsunuz? Bence fena olmaz açıkçası. Hemen bunu pat diye kırdık. İşte bu ve tüm bloklar için geçerli bu bu arada. Ee, şimdi evet, alanımız gördüğünüz gibi birazcık daha büyüdü. Birazcık daha kendine geldi arkadaşlar. Ee, tamamdır. Ve ne yapacaktık? Aynen biz bunlarla arkadaşlar öncelikle bunların hepsini ben bir slab'e dönüştüreyim. Ve bu slab'lerle arkadaşlar yapacağımız şey Slab Furnace. Evet, iki tane yapalım. E, hatta üç tane yapalım. üç tane Slab Furnace yaptık arkadaşlar. Bu Slab Furnace'lar ne peki biliyor musunuz? Bu Slab Furnace'lar arkadaşlar bildiğimiz fırın, yarım fırın. Bunlarla ısıtabileceğiz. Mesela odunumuz var mı bizim? Odunumuz var arkadaşlar. Hemen odunumuzu ısıtmadan önce birazcık ağaç büyütelim yani, ne diyorsunuz? Ee, hop toprağı da hemen şöyle alalım arkadaşlar. Bir tane daha toprak aldık ve birazcık daha ben barel yapmak istiyorum şu an. Yalnız e, odun sıkıntısı çektiğim doğrudur arkadaşlar. Şu an cidden odun sıkıntısı çektiğim doğrudur ama birazdan şu ağaçlara bir shift basıp hemen odunları da büyüteceğim, merak etmeyin yani. Bayağı efsane bir alanımız oluyor yani şu an. Ee, şunu da şöyle tekrardan kapatalım arkadaşlar, şunları da. Tamam, üç şey olsun. Bunlar birazcık daha toprak yapalım ki daha hızlı ağaçları büyütebilelim arkadaşlar. Ee, evet tamam, bazıları yetmedi. Ee, sıkıntı değil. Şimdi e, gelin bakalım ağaçlar, sizi büyütelim ve acıktım acıktım galiba, çok fazla zıpladığım için acıktım. Alan büyüdükçe tabii ben de daha fazla acıkacağım arkadaşlar. Daha fazla koşacağım, daha fazla şey yapacağım. Alan küçükken bayağı bir iyiydi, ne koşuyorduk ne şey yapıyorduk. Ee, o zaman iyiydi ama şimdi alan büyüdüğü için arkadaşlar koşmamız e, gerekecek. Vallahi ben bunu nedense sevdim bu seriyi ya, çok hoşuma gitti. İlk defa böyle bir seri çekiyorum. Umarım sizler de e, beğen, beğeniyorsunuzdur yani ve devamını da getireceğim arkadaşlar, merak etmeyin, devamı gelmeye devam edecek. Şu yukarıdaki şeyleri anlayamadım ben ya. Bunlar bulut mu ne abi?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Şu e, ağaca shift basma olayı da çok güzel ama bazı şeyleri hani videoya girmeden önce halledeceğim arkadaşlar. Mesela ip toplama olayını falan, çünkü bayağı bir e, sıkıcı olurdu. Onların bazılarını tabii ki de e, videoya girmeden önce yapacağım dediğim gibi. Oha, ta oradaki ağaç etkileniyor lan. <laughs> Vallahi ta oradaki ağaç etkileniyor arkadaşlar. Bakalım be. E, Redstone'da şöyle ortaya doğru bir yerler alalım. E, şöyle ortaya alalım yani daha da aydınlık olsun. Ee, birazdan zaten bayağı bir redstone yapacağız. Siz hiç merak etmeyin ve sakın sakın burada içinde yapmayın arkadaşlar. Cidden ölüyorsunuz yani, az kalsın ölüyordum. Hani e, videodan önce oynarken bir buçuk kalbim kaldı ya. Dedim ne yapacağım ne yapacağım, hani game mode'a geçeyim bari, ölmekten iyidir. Gerçi ölsem de bir şey olmaz, game rule keep inventory true, ama hani yine de ölmek istemedim arkadaşlar. Hadi bakalım, ağaçlar da e, cidden zor büyüdü diyecektim ki bir tanesi büyüdü. Bir tanesi büyüdü, diğerleri de büyüyecek mi bakalım arkadaşlar. Hatta direkt hepsini ben şunu şöyle bir alayım arkadaşlar direkt hemen. E, çünkü diğer türlü bayağı bir karışınca sıkıntı oluyor. O bayağı bir sağlam sapling düştü yalnız ya. Cidden bu e, VeinMiner modu e, çok sağlam bir modmuş arkadaşlar. Hiç beklemeden direkt hallede e, biliyorsunuz. Benim gayet hoşuma gitti. Umarım e, sizler de beğeniyorsunuzdur ki beğendiğinizde eminim. Yalnız hep o ağaç etkileniyor. Fark ettiniz mi burada yaptıklarından? Bakalım buraya geçelim, hangisi etkilenecek. E, hep o ağaca gidiyor yani. Hadi bakalım. Bunlar bomb etkisi gibi bir şey veriyor arkadaşlar. Evet, şu an aa, bu etkilendi <laughs> valla. Ee, şimdi de bu etkilendi arkadaşlar. Bunu da hemen kırıyorum. Bundan bayağı iyi odun çıkar gibi. Aman aşağı abi, aşağı düşüyor ya. Vallahi aşağı düşüyor, moralim bozuluyor benim abi. Niye, nasıl aşağı düşer bu odunlar? Bir dakika. Ee, aşağı düşmemesi lazım arkadaşlar ama düşüyor yani. Düşenler oluyor. O yüzden e, sol tarafa doğru da birazcık adayı genişleteyim. Düşmesini istemiyorum çünkü. Ve crow'umuz yine gitti. Crow'umuz yine gitti. Bir tane daha crow'umuz var ama bizim. Hemen onu da kırabilirsek oraya yetişemiyorum. Oraya yetişemiyorum arkadaşlar. Bir dakika, şu adayı şöyle birazcık da sola doğru da büyüteyim ki düşmesin yani. Ee, tamamdır. Ve hani ağaç tarlası falan yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Güzel olacak yani. Şu anlık her şey darmadağın gibi olsa da merak etmeyin. İleride onların hepsi düzelecek. Hepsini halledeceğim. Hepsini halledeceğim. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Ee, bir dakika, şöyle ulaşamıyorum. Ulaşamıyorum. Nerede? Oha, yok oldu. <laughs> Evet, boşu boşuna o kadar gittik ve hemen şimdi <gasps> Abi. Arkadaşlar ben ne yaptım? Bir dakika, dur dur dur. Valla VeinMiner moduna güzel güzellik nazar değdim. Arkadaşlar VeinMiner moduna güzel güzellik nazar değdi abi. Onunla bağlantılı olduğu için birbirine hepsi gitti ya. Vallahi hepsi komple gitti, şaka gibi ya. Abi büyük büyük fail, cidden büyük fail arkadaşlar. İyi ki hani keep game rule keep inventory yapmışım. E, dikkatli kullanmanız lazım arkadaşlar. Eğer bunları kullanıyorsanız cidden hani baya baya dikkat ederek kullanmanızı e, tavsiye ediyorum yani. Şimdi ben ne yapacaktım? E, ne yapacağımı unuttum.
Bir dakika, ne yapacaktım arkadaşlar? Ağacı ne için yaptım? Ben kömür şey redstone yapacaktım ama tabii odun falan da şu an hiç yok yani. Abi vallahi ne biçim gittik ya. Tam bir fail'ız arkadaşlar. Harbiden e, ağır fail'ız. Onun nasıl öyle oldu hani hiçbir fikrim yok cidden, birbiriyle bağlantılı olduğu için e, odun komple gitti. Bayağı bir koydu açıkçası yani. Baktım düşüyorum, dedim ne oluyor? Vallahi ne oluyor dedim ama pek bir faydası olmadı arkadaşlar. Bu arada hemen göstereyim nasıl oluyor. Ee, şöyle koyuyorsunuz ama ağacı tabi çevirmememiz lazım. Ee, birazcık daha şunları yapalım. Ee, çevrilmemiş odun lazım kömür için, kafam karıştı. Hemen bunları çevirelim bakalım. Hadi gelin buraya ağaçlar. Gelin bakalım buraya. Hemen bunları çevirelim arkadaşlar. Ondan sonra e, bizim ufacık minicik furnace'larımızı kullanalım. İyi oldu bence şu anda, fena değil. Baksanıza barellere falan yine bayağı bir güzel duruyor ama onları öyle düz sıra yaparsam ben bayağı bir sıkıntı olur. Birazcık yana doğru falan da gitmem lazım arkadaşlar. Adamımız şu an bence fena değil yani, iyi oldu diyebilirim. Aa büyüyor. Hadi bakalım büyüyün. Büyüyün, aman diyeyim, yine içine gitmeyelim. Yine içine gitmeyelim. Sıkıntılı olabilir arkadaşlar. Ee, tekrardan dediğim bu arada bugün tek yani şey videosu atacağım. Şans Bloku Survival Games videosu atacağım. Bayağı bir güzel oldu. Onu da mutlaka ama mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Hadi büyüyün. Niye büyüyemiyorsunuz abi? Büyümüyorlar ya. Bunların valla otomatik makine var ama hani aa büyüdüm. Aa büyüdü. Koçum benim ya. Aslanım benim ya. Hemen büyü deyince büyüdü. Hop şunları da alalım şöyle. otuz bir tane <laughs> saplingimiz oldu arkadaşlar. Tamam. Tamamdır. O hala olmamış çünkü çok vermemişiz. Bunları şöyle koyuyorum arkadaşlar ki toprak olsun. Bayağı da bir şu an toprağımız var gördüğünüz gibi on üç tane. Bunları da bir şey yapacağım, ayarlayacağım yani, hiç merak etmeyin. Ee, şimdi hemen şu e, şeylerden beş tane mesela ısına koysun arkadaşlar. Biz de bunlara devam edelim o sırada. Diyecektim ki arada kaç boşluk bırakıyorum ben? iki boşluk bırakıyorum arkadaşlar. Şuraya e, bir tane daha toprak koyalım mesela ki daha da devam etsin, daha fazla şey yapalım ama odun da koymamız lazım birazcık. Şu odunun yarısını aldım abi. Sonra geri vereceğim, hiç merak etme. Tekrardan geri koyacağım oraya. Onlardan arkadaşlar gö-, böyle gördüğünüz gibi ısıtabiliyoruz. Cidden efsane olmuş. Ee, benim çok hoşuma gitti açıkçası. O küçük e, furnace'ı da kullanacağız bayağı bir şu sıralar. Tamamdır, sen de gel abi. Yalnız abi odun bitti yine, hemen bir an önce ağaç büyüse güzel olur arkadaşlar. Aslında ağaç bir an önce büyüse e, fena olmaz çünkü odunlar yetmiyor yani. E, evet, odunumuz kalmadı. Aslında şunlardan kapatabiliriz ya şimdilik. Neyse abi, bunlar da çok kötü oluyor arkadaşlar. Çok hoşuma gitmiyor açıkçası, o yüzden kapatmıyorum. Şöyle koyalım abi bunları ve bayağı bir gördüğünüz gibi şu an hani ağacımız var, daha hızlı olacak yani üretim bu sayede. İyi oldu, güzel oldu diyorum arkadaşlar. Neyse bu sırada bir dakika, bunlar ısındı mesela beş tane ve bunlardan arkadaşlar hemen Bir şey yapamayacağız. <laughs> Ee, vallahi bir torch şey, redstone yap, torch muydu? Aynen, torch yapamayacağız arkadaşlar. Neden yapamayacağız? Çünkü çubuk yok. Vallahi bir e, çubuk şey yapamadık. Bir torch yapamadık iki saatten beri. Kusura bakmayın, bayağı bir beklettim ama birazdan olacak yani. Akşam oluyor bu arada. Yavaş yavaş akşam oluyor. Ee, uyusam iyi olacak. Çünkü baksanıza her tarafta canavar doğar vallahi. Her tarafta canavar doğar arkadaşlar. Bir an önce uyusam dediğim gibi güzel olacak. Ee, bu ilerleyen bölümlerde bunlar kendileri otomatikman olacak. O çok efsane olacak. Ben böyle uğraşmadan kendileri pat pat olacağı için çok güzel olacak. Abi biraz şu tarafa gidelim bakalım. Çünkü olmuyor arkadaşlar yani. Hadi. Eskiden bu kadar zor değildi. Eskiden kolay yapıyordum. Eskiden bu kadar zor değildi. Başarabilirsiniz. Hadi hadi bakalım. Bakın. üç, iki, bir ve oldu. <laughs> Olmadı ya. Vallahi olsa güzel olurdu arkadaşlar ama olmadı. Ve ben yavaştan yatayım. Ben yavaştan yatayım arkadaşlar çünkü e, canavar falan doğmasın, bayağı bir sıkıntı olur. Bayağı bir action'a falan girmeye hiç e, tahammül edemem şu an. Çünkü düşünsenize bir creeper da olsa bayağı bayağı bir sıkıntı olur arkadaşlar. Bir tane ağaç oldu bu arada. Hadi şunlar da olsun da direkt hepsini toplu kırayım. Bir tane daha oldu. Gaza geldi ağaçlar da. E, güneş açınca gaza geldiler arkadaşlar. Hadi bakalım bir tane daha olsun. E, şu da oldu mu kıracağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Acaba bu olmuyor mu ya? Bu hani yatağa falan yakın olduğundan dolayı olmuyor olabilir mi arkadaşlar? Çok zannetmiyorum ama belli olmaz. Yatak var, furnace var, her şey buna yakın, baksanıza. Etki ediyor mu bilmiyorum ama şu an bayağı bir iki bomb yıl oldu. Hadi üçüncüsü de gelsin. Üçüncü de bence olacak. Üçüncü de bence olacak arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Artık her şeyi ben buna adadım. Ama bu maalesef bize adanamadı. Yaramaz çocuk. Yaramaz çocuk maalesef olmuyor arkadaşlar ya. Ciddi ciddi olmuyor bu. Evet, shift tuşu kırıldı. Cidden e, shift tuşunu kırdık. Neyse şunları alalım bakalım. Oduna ihtiyacımız var bayağı bir. E, hemen alıyoruz arkadaşlar bu odunları. E, tam şunları da şöyle krokla kırayım hemen ama kromumuz da gitti gördüğünüz gibi. Çünkü odunun falan kalmadı bayağı bir şu an. Odunları hepsini harcadık. Odunumuz falan pek fazla kalmadı. Abi en dipteki ağaç bile büyümüş la. Helal lan sana en dipteki ağaç. Valla helal olsun. Bunu da alıyorum arkadaşlar böyle. E, tamamdır. Şimdi bayağı bir bolca odunumuz oldu. E, bunları arkadaşlar hepsini çevireyim, yarısını çevireyim şöyle çünkü lazım olabilir yani. Ee, ve bunları da şöyle burada ısına koysun. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Çubuğumuzu yapıyoruz ve buradan e, torçumuzu yapıyoruz gördüğünüz gibi, mis. Şimdi nelerde şey oluyor mesela, nerelerde canavar doğuyor, artık buralara koyacağız ve böylece artık olmayacak. Bu kadar basit ama bir dakika buraya koymayayım, burası pek şey olmadı. Bunu şuraya koyarsam daha iyi olur. Ee, bunu da arkadaşlar birazcık büyütmeye devam edelim. Burada yarım kalmış yazık. Ee, devam edelim. Gerçi yine yetmeyecek gibi. Birazcık odun sıkıntısı çekiyoruz dediğim gibi hala. Ama bu <gasps> abi of of, şaka gibi ya. Arda arda ikinci, üçüncü ölüm oldu. Arda arda ikinci, üçüncü fail oldu arkadaşlar. Cidden hani şu an baya bir ee, sinir oldum. Neden? Çünkü yanlışlıkla alıştım, o tuşa basıp duruyorum. Direkt gidiyor hepsi. Ee, ona dikkat etmeniz lazım arkadaşlar yani. Ee, alıştığım için, hani ağaç kırmaktan alıştığım için yine kırarken ona bastım. Aklımdan gitti. Pat, hepsi gitti yani. Baksanıza o kadar şey yapmıştık yani. Neyse, şunları koyarım valla. İki, ard arda iki tane fail oldu bu bölümde. Baya baya bir fail oldu. Bir dakika, tekrar balta yapayım. Bu sefer olmayacak. Tamam, yavaş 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 arkadaşlar e, bu modu kullanmayı öğreneceğim. Aslında modun hani öğrenecek bir tarafı yok ama e, benim fail'lığım, harbiden benim fail'lığım, benim hatam, bunu benden başka yapan yoktur herhalde. E, cidden şaka gibi yani. Tamamdır, aldık abi bunları. Şöyle tekrardan yapalım. Baksanıza bayağı bir odun boşu boşuna gitti herhalde yine. Vallahi boşu boşuna gitti arkadaşlar bayağı bir odun yine. Ee, sağlık olsun, sağlık olsun, yapacak bir şey yok açıkçası. E, tamam, şunları alalım. Bir tane daha krok yapmak istiyorum şöyle. Ee, bir tane daha şöyle krok yapalım arkadaşlar. Ve şunları da alalım bakalım. Hop. Gelin bakalım abi buraya. Tamamdır. Gerçi bunları şöyle Vein Miner'la yine kırabiliriz abi. Ay, tamam, valla basmaya korkuyorum artık ya, direkt şey oluyor ya. Basmaya korkuyorum arkadaşlar. Tamam. Ee, nereye koyalım redstone'ları? Torch'ları nereye koyacağız? Redstone diyorum, kafam karışıyor. Ee, torch arkadaşlar bir tanesini şuraya indirdik. Tamamdır. Bir tanesi de şuraya indirelim. Yok. Şuraya indirirsek olacaktır. Tamamdır. Evet, güzel oldu şu an. Ve hani e, artık istiyorsanız geçelim yavaştan. Ee, ne yapacaktık arkadaşlar? Ve ben tüm e, taşları şey mi yaptım ya? E, tüm taşları ne yaptım abi ben? Ee, şeye dönüştürdüm değil mi arkadaşlar? Lanet olsun ya. Lanet olsun, neden böyle bir şey yaptım ben? O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? O zaman e, toprakları taşa dönüştüreceğiz. Hemen şuradan şöyle bir e, yapalım arkadaşlar. Bu da cidden çok güzel. Hadi bakalım, tüm toprakları dönüştüreceğim. Çünkü bayağı bir taşa ihtiyacım var e, diğer achievement için arkadaşlar. Gelsin bakalım, bayağı da bir uzun bir bölüm oluyor. E, hop abi ya, baksanıza alttan toprak parçacıkları çıkıyor arkadaşlar ve bundan hani e, taştan başka bir şeyler çıkma olasılığı da var diye biliyorum. Ee, bakalım bize gelecek böyle bir şey ama bize gelmiyor taştan başka bir şey şu an. Hadi ve tamamdır arkadaşlar. Bu da sonuncu, bu da sonuncu, dayanın. Evet, bir de sonuncu. Tamam, elli dört tane stone'umuz çıktı arkadaşlar. Bunları ne yapıyoruz? Bunların hepsini cobblestone'a dönüştürüyoruz ve on dört tane cobblestone. Ee, ve şimdi hammer yapacağım. Hammer'ın yap nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ee, hammer arkadaşlar, bakıyorum bakıyorum. Ee, şu anlık aslında stone hammer yapabiliriz. Yani stone hammer yapalım. Ee, çubuk iki tane şey, tamamdır. Hemen halledebiliriz arkadaşlar onu. Çubuğumuz vardı diye ümit ediyorum. Çubuk ve iki tane böyle şey ve hammer'ımızı yaptık. Peki bu stone hammer'la arkadaşlar baksanıza çekiç. Valla e, çok güzel gözüküyor. Çekice bakın. E, bu çekiçle arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Cobblestone'ları dönüştüreceğiz. E, hatta çok güzel bir şekilde dönüştüreceğiz. Şimdi hat, hepsini dönüştürelim. Yine Vein Miner modunu kullanarak güm Gravel'a dönüştürdük arkadaşlar çekiçle. E, daha sonra bir dakika achievement'tan bakayım. Göreve göre yapalım. E, Cobblestone'u Gravel arkadaşlar, Gravel'ı sand'e dönüştüreceğiz. E, kuma dönüştüreceğiz. Ama bir dakika, hepsini dönüştürmeyelim çünkü e, Gravel'ın arkadaşlar bir kısmını Gravel, Sand and Dust in Sieve diyor yani. E, Buradan galiba gravel'ın bir kısmını geçireceğiz yani. E, o yüzden hepsini geçirmiyorum. E, şimdi tekrardan arkadaşlar bu hammer'ı alıyoruz ve boom, kuma dönüştürdük. Gördüğünüz gibi cidden efsane yani. E, benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bunu da ne yapıyoruz? Bunu da dust'a dönüştürüyoruz ve dust geldi. Ee, şimdi e, tekrardan Achievement Book'u aç, Achievement Book'u açalım arkadaşlar. Hammer'ı yaptık. E, Cobblestone'u Gravel'a, Gravel'ı Sand'e, Sand'i de Dust'a dönüştürdük. Şimdi e, Sift Gravel, Sand and Dust in Sieve diyor arkadaşlar. Gravel'ı, Sand'i ve Dust'ı Sieve'in orada şey yapacağız. Bakalım bize neler verecek. Gravel'ımız var ama şeyimiz yok ya. E, sand'imiz yok arkadaşlar. O sıkıntı oldu valla. E, o sıkıntı oldu ama birazcık daha şuradan hani şey yaparsak, e, toprak yaparsak e, onları da şey yaparız, taş yaparız. Ondan sonra şey de yaparız. E, çünkü toprağımız, kumumuz kalmadı. Kum da lazımmış Ta- görevi tamamlamak için. Krok da nerede? Krok gel bakalım buraya. Tamamdır. Kaç tane çıktı? üç tane sapling çıktı arkadaşlar. Şuraya yerleştirdim. Aa, keşke şuraya yerleştirseydim. Neyse. E, şimdi arkadaşlar bunları yine burada yapacağız bakalım. Gravel'dan ne çıkacak? Ne çıkıyor? Hemen yapıyoruz bu gravel'ları da buradan ve diğer görevleri, achievement'ları da yapmış olacağız arkadaşlar. Bakalım ne çıktı? Oo, kömür çıktı arkadaşlar. Başka ne çıkmış? Ee, Broken Iron Ore çıktı. Iron Ore arkadaşlar. Yani bunlarla demir falan yapabiliriz. Broken Iron Ore çıktı. Ee, başka ne çıktı? Bu kadar mı çıktı abi? Vallahi başka bir şey çıkmadı herhalde, bilmiyorum ya. Ben mi görmedim ama anlamadım yani. Neyse, tekrardan şu Dust'ları da yapalım. Güzel şeyler çıkıyor, çıkıyor arkadaşlar Gravel'dan. Dust'tan ne çıkıyormuş? Ee, o Dust'tan arkadaşlar Bone Meal, Glowstone Dust çıktı. Dust'tan böyle yine birazcık daha değişik şeyler çıkıyor. Alüminyum ore çıktı abi, süper. Süper şeyler elde ediyoruz şu an ve yine bir değişik dust çıktı arkadaşlar. Tamamdır. Gayet iyi. Şu dust'ı da hemen çevirelim bakalım. Bunlar bizim işimize yarayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle böyle güzel şeyler elde edeceğiz. Redstone. Redstone. Tamamdır abi. Ve ne geldi? Şunu da aldık mı? Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir şu an değişik şeyler elde ettik. Ee, ve şu achievement book'u tamamlayamadık onu. Neden tamamlayamadık? Çünkü e, kumu da elememiz lazımdı arkadaşlar. E, ama onu da hemen şimdi yapacağım, merak etmeyin. Nerede bu taşlardan bir tane daha şey yapacağız. Cobblestone yapacağız. O cobblestone arkadaşlar çekicimizle öveceğiz ve e, kıracağız yani gravel. Gravel'da kum yapacağız. Acaba kumdan ne veriyor? Kum. Kumu da buradan bir şey yapalım da bir taneyle olur mu lan? Aa, bir tane olur herhalde, bakalım ve ve bir tane daha arkadaşlar. Oo, Cocoa Beans geldi arkadaşlar. Bunlarla e, şey yapabiliriz, tarla falan yapabiliriz. Cocoa Beans e, şeysi yapabiliriz. Cidden efsane oldu. Ama benim bir chest yapsam artık iyi olacak. Çünkü envanterim bayağı doluyor, taşıyor yani. E, o yüzden bir tane chest yapıyorum arkadaşlar. Aman yanlış yapıyordum. Az kalsın, az kalsın yanlış yaptım ama yapmadım, merak etmeyin. İki tane chest yaptım şöyle. E, bunu nereye koyabiliriz? Şimdi evet.
E, baya bir şey olayı oldu. E, bunu arkadaşlar şuraya hemen e, şuraya koyarım ben. Tamam mı? Buraya koydum mu? Bence gayet şu anlık iyi oldu. E, torçumuzu da buraya koyalım. Tamam. E, bu bölümde gördüğünüz gibi baya baya bir şey yaptık arkadaşlar. Şu chestlere bakar mısın abi? Şuraya bir koyalım bunları. E, baya baya bir e, güzel şeyler elde ettik. Bunları bir koyalım abi ve Z sıralı diyelim. Evet. Güzel oldu bence. Güzel bir bölüm oldu. Hemen Achievement Book'tan da şunu da işaretleyelim arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, daha fazlası için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.